Selamlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Unboxing Simulator oynuyoruz. Yanımda arkadaşım var.
Ben Hüseyin.
Niye gecikmeli geldin lan?
Aa, geçmeye gel. Sen söylediğin gibi sen. Ben Charmer saçı seçiyorum.
Charm hangisini seçtin sen? Bakayım. Aa, bunu seçmişsin. Tamam, ben de bacon seçtim hadi.
Oğlum, ben de zaten normalde de bu saç vardı.
Lan.
Ondan hiçbir şey değişmedi.
Bu tip ne? Benim tip ne? Ya şapkam yok. Bana ne? Bana ne? Aa, yüzüm ortaya çıkmış.
Oğlum
Yüzüm ortaya çıkmış, olamaz. Hayır. Gözlük istiyorum ben. Gözlük, gözlük, gözlük.
senin gözlüğün de ortalıkta yok.
Şapkam da yok. Üf ya. Aa, kılıç vurdum lan. Kılıç. Oğlum videoya çok hızlı girdik lan. Bir şey eksik sanki. Like attınız mı? Abone oldunuz mu? Yorumlar yaptınız mı? Niye yapayınız bakayım?
Evet, sanki bir şey eksik gibi, evet, değil mi?
Çok hızlı girdik videoya.
Aa, şapka. Şapka geldi lan bana.
Ya bana da lazım şapka. Ben şapkasız olmam. Olamam. Şapkasız kabul şapkasız.
Lan bu ne? Lan bu ne? Lan bu ne?
<laughs> Tipin ne öyle böyle?
Saçınla şey birbirine girdi. Ben şu saçı çıkarayım.
Kaç tane takabiliyorsun? 4 tane takabiliyorsun.
İki tane falan dört tane takabiliyorsun.
4 tane toplamda.
Ya çok saçma oluyor ama yani öbür türlü böyle daha mı güçlü vuruyoruz?
Evet, daha güçlü. Bak, hepsinin gücü var zaten, görüyorsun zaten.
Evet, bir neyse yapacak bir şey yok. İkisini de sakacağız.
Bunun bir, bunun bir. İkisinin de bir.
Böyle önce tipsiz oluyorum ama yapacak bir şey yok.
Ama ben de çok tipsizim. Baksana kafama kılıç girdi benim. Bak bak, kafamda kılıç var, görüyor musun?
Lan ana. Lan adamın kafasına bıçak saplanmış.
Bak şimdi bunu çıkartıyorum. Bak şimdi. Bak bak, tipe bak.
Aa, lan adamın kafasına bıçak saplanmış.
E tabi. <laughs> Çok iyi bir marifetmiş gibi. Ama ben hiçbir çıkmıyor ya. Bir kılıç çıktı. Aha. Bere çıktı.
Bende de böyle var işte.
Aa, bak şimdi. Aa, saçlı bereli kılıçlı kafa oldu. Bu ne lan, ben kutunun içinde kayboluyorum.
Ya. Yo, senin kılıcın şey oluyor, seni gösteriyor. Lan paramı çaldı.
Aa! Bu ne lan, meyve tabağı buldum ben. Kafama meyve tabağı koydum lan. Bu ne, bak bak.
Oğlum adam bir sürü şey çıkıyor. Bana öyle şey çıkmıyor. Çöpten alabiliyoruz muyuz? Ya.
Shop'ta kılıç alıyoruz lan. Ama paralı galiba. Paralı galiba ne ya? Öyle soru mu olur lan? Paralı galiba.
Pahalı.
Yok lan, paralı.
Ha, direkt paralı.
Hmm.
Ya evet, Robux'la. Bizim Robux'umuz mu var Allah aşkına?
Yok, Robux'lu değil galiba. Bir bakayım.
Yok, Robux.
Nereden biliyorsun Robux olduğunu?
Baktım demin de ondan.
Yo, 150 para diyor. Alabiliyorum. Aldım vallahi 150 para.
Ha.
Uy. Shop'tan bahsediyorum.
Aha.
Ben kılıç shop'undan bahsediyorum.
Ha oğlum sen akıllı shop'undan bak. Oğlum ben normal shop'tan bahsediyorum.
Ben kılıç aldım. Aa, bir tane daha elma tabağı çıktı. Meyve tabağı çıktı. Aa, bunların hepsinin bir gücü var ama.
Bana hiç çıkmıyor.
Ben nefret ediyorum ya.
Benimkilerde de öyle de bana hiçbir şey çıkmıyor. Ay.
Ay.
Aa Thor. Lan ben Thor aldım. Thor şey aldım, çekici aldım.
Ne, bende de var ama. Çok güçlü oldum böyle. Bayağı güçlüyüm yani.
Sen öylesin. Ben değilim. Benim sadece bir saçım bir de berem var. Onun için hiçbir şey yok. Adamlar kafasına bıçak saplandı. Meyve tabağı var. Saçı var.
Aha. Aha. Bandit şeyi var. Bekle, saçım değil.
Aa şapka, hele şükür şapka çıktı valla.
Bu gitsin. Bu. Aha. Oğlum bana bak. Ben çok korkunç oldum.
Aa bu 3 demek 3.
Ha. Oley. Oha.
Ha. Lan ya adam koskoca şeyi aldı ya.
Bak bak tipe bak. Tipe bak benim.
Ulan onun senin tipinden lan asıl benimkinden oldu.
Oğlum sen samuray gibi şey şapkası var sende. Ne deniyor lan?
Böyle ninja liderler olur ya.
Onların şapkası. Koleksiyon var lan. Aa, sana çıkan şapka kamunmuş ama gücü kaçtı seninkinin?
3.
Ya niye güç ya? Aa, benimkilerin hepsi bir.
Çünkü level 3. Çünkü level 3.
Nasıl level 3?
Evet, aldığımı direkt level 3 olarak yani.
Ya bana ne?
Oo, bana yardım et, bana yardım et, bana yardım et. Çok büyük bir hediye kırmaya çalışıyorum.
Niye? Bunu niye kırmaya çalışıyorsun? Nasıl kıracağız ki onu?
Kırarız, kırarız.
Sen kırarsın da ben kıramam.
Ben beraber işte beraber hallederiz.
3 kişiyiz. 3 kişiyiz şu an. 3 kişiyiz.
Her en çok bana gelecek inşallah.
Ben bunu kıracağım ya, siz gidin onu kırın. O iki tane çiçeğiymiş ya, boş ver. Ya.
Karşı artık bana sarabilirsin. Karşı bana salın artık. Aa bana sarıldıkça adamlar inatla.
Sana niye sarıyormuşuz? Biz niye boşuna mı kırıyoruz biz Allah Allah.
En çok ben kırdım. Oh güzel para.
Evet, temiz para geldi. Aa, yeni kılıç alabiliyorum.
Aa, aa lan bana bak, bana ne geldi?
Yeni kılıç alabiliyorum.
Hepsini çıkarayım. Ha, öyle göstereyim.
Geldim.
Evet. Bekle. Göstereyim şimdi. Bir şimdi yok kel olmayayım bari.
Ana ninja şeyi ne denir lan ona?
Ama ben full ninja oluyor. Bak, ninja kurdeleri oluyor ya, bak kafalarına bağlıyorlar.
Kaçlık o? Kaç gücü var?
Aa hepsini. Bismillah 20.
20 level mı? Aa, rare çıktı.
Hem 20 level
Rare çıktı.
hem 20 level hem aynı zamanda 20 gücü var.
Ha, evet işte. Ve bana da çıktı 20 gücü olan bir şey. Kılıç. Abi bıyık çıktı bana. 1,2 gücü var. 1.
Aa benim altta hediye, ben alttaki hediye almamışım.
Bu ne oğlum? Benim tip ne oldu ya?
Bakayım şu 800'e ne alabilirim? Nasıl bir kılıç alabilirim?
Ben ikinci kılıcı alabiliyorum bak, mavi mavi parlıyor.
300 iyi. Ben onu aldım zaten.
Ben almaya üşeniyorum, oraya gitmeye üşeniyorum. Aha. Ne bu? Rare. Kaç level? 3 level. O 3.6. Severiz. Git sen. Sen gel.
Ben yine büyük bir gift arıyorum. Ama yok.
Benim tipe bak. Benim tipe bak.
Lan ne oldu sana? Bu da cat kedi oldu.
Kedi oldum. <laughs> Kedi oldum ben. Kafasına bıçak saplanmış. Ben ikinci silah ben de alayım hadi ya. Ne kadar para istiyor ki?
300.
Ha, ucuzmuş. Bir sonraki ne kadar istiyor?
2.1K.
Evet. Çokmuş.
Ben ilk başta onu alayım dedim. Aha büyük gift. Yo bu benim. Benim kankam.
Senin mi kanka?
Bunun hepsini ben kıracağım.
Oğlum. <laughs> Benim yüzüme bak.
<laughs> Bu ne oldu?
Benim yüzüme bak. Oğlum bu...
Ya ben kıydım. Oo ne oldu, ben kıydım şimdi.
Bana hiç para gelmedi.
Çünkü sen hiç kıymadın.
Öf. Arkadaşlar bakın tekrar söylüyorum.
Aa bana da meyve tabağı geldi. Bana da meyve tabağı.
Arkadaşlar tekrar söylüyorum. Unutmadınız değil mi? Bakın like attınız, abone oldunuz, yorumlarda istediğiniz oyunları belirttiniz.
Bir şey canım, bana şey çıktı. Meyve tabağı çıktı 20 güç.
Ya bırak bu işleri ya. Üf ya ben gidiyorum.
Bırak bu işleri. Ben gitsem mi biraz daha mı kassam? Ben 3. kılıca kasacağım.
Aa, gitar çıktı. Bir gücü var.
Kafana gitar mı koyacaksın?
Evet de güçsüz.
Hayır, dengeni nasıl tutmayı planlıyorsun?
Bilmiyorum.
Aa, ben 3. kılıcı almaya gidiyorum.
2K ne ara biriktirdin ya?
Oğlum ben demin orada büyük gift sadece ben kırdım ya, ondan deli gibi para geldi orada.
Bana ne? Bana ne? Hile yapıyorsun. Hile yapıyorsun. Bana ne?
Oha oğlum şu kılıca bak, kılıca bak.
Uhu. Bu ne lan?
Lan.
Para geldi bana. Tamam takalım. Para. Oye.
Bana yine meyve tabağı geldi. Ha oğlum bu güçsüz ama. Ama olsun. Yine kullanıyor.
Şöyle.
Yo o benim. Ya adam aldı. Neyse ben de bunu alırım.
Ana bu ne lan? Hii.
Ne oldu?
Aa, bu bölgeye gelene beleş kılıç da veriyorlar.
Öyle mi?
Yani diğer 2100 para verdi bana bu bölgeye geldiğim için.
<gasps>
Ya artık ben öndeyim sende.
Yo ben şu an huge gift kırıyorum. Huge gift kırıyorum. Lan bırak, bırak bu benim. Bırak bu benim. Bırak lan. Lan bırak. Aa salmıyor ya.
Ha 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 ha. Uhu. Bak ikinci bölge diyordu değil mi?
Bakayım.
Enchant. Go.
Geliyorum. Yo öyle bir şey yokmuş. Bana niye vermediler beleş kılıç?
Yo beleş öyle değil. Bak orada şey var ya bir tane sandık. Onu kıracaksın.
Enchant. Ha ne var? Enchant. E ben de enchant yapacak. Vay.
Sandık var ya. Ona gideceksin ona. Sandık var.
Enchant.
Kocaman sandık var ya bir tane ona.
Ha. Tamam anladım. Aa.
Hadi git ha. O zaman niye almıyorsun? He he he.
Ama bu coin chest.
Evet işte. 2100 para veriyor direkt.
Ya oğlum benim şu an 4.89K oldu.
Çünkü zaten daha önceden param vardı ya o yüzden.
Yok. Evet. Hatta 4.93K oldu.
Yeni kılıç alabiliyor musun ki?
Bakacağım, bakmaya gidiyorum.
Beyaz beyaz parlıyorsa alabiliyor.
Beyaz beyaz parlıyorsa derken.
Böyle dışarıdan bakınca beyaz beyaz. Aa, elik çıktı. Kaç level? Oo!
Alabiliyorum, alabiliyorum. Ucundan kurtardım.
Ne kadar parası ne kadar onu da söyleyeyim.
4.9K.
Oğlum bana Viking kafası çıktı. Bak bak tipe bak.
Aha güzel. Oha huge gift.
Bak bak tipe bak.
Yine bir tane daha huge gift.
Ha ha ben kıracağım ben kıracağım ben kıracağım.
Aa, ya ben kıracağım.
Ben kıracağım. Ben kıracağım. Ben kıracağım ben kıracağım ben kıracağım ben kıracağım ben kıracağım. Bu ne bu ne bu ne? Ben kırdım.
Ya ben de kıracağım.
Ben de kırdım. Bak benim tipe bak.
Oğlum sen şey gibi oldun. Bak şimdi unuttum, aklıma gelmedi. Ne diyorlardı lan ona? Ona ne diyorlardı?
Ne derler?
Bak unuttum.
Aa büyük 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 büyük.
Ama uğraşamayacağım. Ha burada mı? Ha, o zaman uğraşırım.
Ha ha ha.
Yani 16K'yı biz nasıl kırmayı planlıyoruz?
Ya bak kırılıyor bile neredeyse oğlum.
10K'sı kaldı biliyorsun değil mi şu an?
Ya bana ne? Bana ne? Bana ne?
Bir şey diyeyim mi? Böyle hani ana serverlarda bizle karşılaşanlar tanısa vallahi şanslı olduklarını düşünürler.
Tüh.
Çünkü YouTuber'la karşılaşıyorsun yani.
Biz büyük bir YouTuber mıyız?
Olsun bana ne? Oha iki tane şey verdi.
Oo, 31,5 gücü var. 31,2. Bana bak.
Bana
Bana bak. Oh yeah.
ne var? Ne var lan, neyin o kadar gücü var bakayım. Vay adama sihirbaz şeyi çıkmış.
Evet 26 seviye.
Bana gidiyor. Bana gidiyor.
Ha portal.
Aha aha aha.
Oyunda kaç tane dünya var? Bu ne? Oha!
Ya bırak bu benim.
Oo!
Bu bırak. Bırak lan bu bırak benim bu.
Oyunda 96 tane dünya var Hüseyin.
Ya bırak.
Hüseyin oyunda 96 tane dünya var.
Ne?
Oyunda 96 tane dünya var Hüseyin. Aa! 96.
Çok fazla.
Bu oyun serisini istiyorsanız yani lütfen belirtin.
Like atıp abone olun.
Hem like atın hem abone olun hem de yorumlarda belirtin ki biz de devam edelim.
Devam edelim.
Evet. Hatta ben şu yeni bölgeye ya da yeni kılıç bir şey yapınca bitireyim videoyu. Çünkü çok oldu.
Çok geç kaldım, geç kaldım.
Neye geç kaldım ben?
Orada bir tane büyük gift vardı. Aa bu ne lan?
He.
Lan bu ne?
Ne? Oha oğlum ne çıktı? Sana gladyatör şapkası.
Yok bu değil. Bunlar değil, bunlar değil. Dur çıkarayım.
<laughs> Bu ne oğlum? Kel haline şey çok komik duruyor. Oha!
Lan.
Bu ne?
Pardon yanlış yaptık. <laughs> Ya, diğer hepsini equip best dedim de yanlışlıkla.
Çok komik duruyor hepsini bir anda. Oy bu ne la? O ben çok komiyim yalnız. Bu arada benimkiler uyuşmuşla birbirleriyle, fark ettin mi?
Dur bakacağım şimdi.
Havalı olmuşum yani.
Evet seninkiler uyuşmuş, benimkiler uyuşmamış.
Oğlum seninki çok garip duruyor. Aha! Woo! Büyücü şapkası çıktı. Ama güçsüz.
No.
Kırmızı büyücü şapkası.
Oğlum benimki ne olmuş oğlum? Bana ne oldu böyle?
Bu ne lan?
Bütün her şey birbirine girmiş.
Aşk şapkası çıktı. Aşk şapkası ama o da kullanamıyorum. Bir sürü kutu var burada.
3 kutu istiyorum. Abi ben yeni dünyaya geçebiliyormuşum ya.
Geç. Ben geçemiyorum daha. Sen ne ara o kadar para kastın ya? Bu da 7 level.
Materyal mi koydu? Nereye koydu oğlum bunu? Ha, oraya koymuş.
Of niye?
Açtım. Ne çıkıyor? Mix drop position. Neyse kullandık hadi galiba. Değil mi? Hayır kullanma. Ha, kullanıyorum. 20 dakika boyunca tamam.
Ne yaptın oğlum sen, anlamadım ki ben.
Bana bir tane şey iksir verdi ama
Evet. Bana da iskik verdi. Şeyden değil mi? Gün şey saatlik ödüllerden.
aynen.
Bana da verdi. Bir tanesini kullandım hatta.
Sen neresin? Evet ben de şu an bir tanesini kullanıyorum.
Sen ikinci dünya, yeni dünyaya geçtin mi bu arada?
Geçmedim şu an. Çünkü 3 kutu kuruyorum.
Teşekkür ederim.
Ya bak hemen geldi ya.
<laughs>
Ha ben daha çok vurduğumda bana daha fazla verecek.
Yo, ben belki seninle aynı güçteyim.
Hayır ondan değil. Ben senden önce başladığım için ben senden daha çok vuruyorum.
Ya bana ne? Bana buradan efsanevi atarsa ben kazanacağım. Yo, atmadı.
Bana sadece para verdi.
Bana 26 gücünde bir şey verdi.
Hayır.
Oley. Bu ne la böyle?
Kıyım.
Benim tip çok komik oldu.
Bana bir şey verdiler.
Oğlum
Bu ne?
ben çok korkunç bakıyorum. Aha sana Hüseyin gelmesin, Hüseyin gelmesin. Hihihi. Hüseyin yok ki, Hüseyin yok ki. Hihihi. Oh mis, ben de gelebiliyorum. Oha, ben çoktan gelebiliyormuşum lan yeni bölge. Bu ne oğlum, burada iki tane kişiye geçmiş.
Ha
Ah. Yes.
ne?
Yes, yes, yes. Ya.
Oğlum bana ne oldu? Bir bana baksana.
Oğlum sen çok korkunç. Bana da bak. Oğlum ben hala daha çok komiyim ya. İkimiz de çok komik.
Sen komiksin, ben çok korkuncum.
Oğlum sen yeni kılıç mı aldın?
Lan nereye gidiyorsun? Yo.
Sen niye o kadar fazla vurdun? Ya da ikimiz birlikteyiz diye mi öyle oldu?
Bilmiyorum. Arkamım şu an bir an şey sandım. Güzel, çok güzel bir şey sandım.
İkimiz birlikteyiz mi diye mi öyle vurdu lan? Bir anda çok hızlı gitmedi mi?
Ne? Benim çok hızlı gitti verdi. E bu daha güçlü.
Vah vah orada.
Bu niye ver?
Yeni kılıç kaç gücünde peki? Yani kaç para istiyor yeni kılıç? Baktın mı hiç?
Bakacağım şimdi dedim. Alabiliyorsam alacağım.
Ben de alabiliyorsam alacağım. Bakabiliyorum ama burada. Aha, alabiliyorum ben.
Ne kadarmış?
Bakmadım da. Gözüküyor. Beyaz beyaz parlıyor şu an, alabilirsin diyor bana.
Aga ben en başa ışınlanmak istiyorum. Reset çekiyorum, beni orta şeye atıyor.
Hayır oğlum, portal, bak portal var ya bak. Portaldan ışınlıyor.
He.
Bak kaç tane dünya aldığını görürsün oldun.
Ne kadarmış bu arada şey? Ben senin sesini dinleyemedim de.
Bakayım 17.000.
Ha, çüş.
Oha oğlum, elimde çok garip bir kılıç var.
Sen aldın mı 17 bini?
Evet.
Oğlum senin nasıl o kadar paran oldu lan? Ne ara o kadar paran oldu?
Hi, bir anda önüne geçerim işte. Aa, burada petler var lan. Pet aldım ben bir tane.
Aa.
Ne geliyor? Common tabii ki de yani. Kim daha iyi olmasını. Aa, bir drop level buçuk da hız verdi bana. Aha, sandık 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 sandık. Hüseyin gelme. Hüseyin gelme. Hüseyin gelmez misin?
Ne var? Oğlum.
Gelmez misin? Hüseyin gelme. Hüseyin gelmiyorsun değil mi?
Ha. Yo geliyorum ben kanka.
Yo, gelmiyorsun, ben seni gelmiyorum. Gelme gelme, ben daha fazla vuracağım, ben daha fazla vuracağım.
Oğlum bitti ki. Ben
<laughs> Abanmasaydın mouse'a canım.
<laughs> Mouse geberdi.
Gladyatör şapkası buldum. Kaç gücü var? 27 mi?
Ama
Oo, bana bak. Bu ne?
bir saniye baksana.
Oha oğlum. Oğlum benim kaşlarım var gibi gözükmüyor mu? Bak gözüme dikkatli bak.
Ama evet. Senin kaşların var gibi.
Evet. Neyse ya.
Benim suratım gözükmüyor.
Bu videonun da evet senin suratın gözükmüyor. Bu videonun bak yine her video hem tam video.
Bir saniye bekle bekle bekle. Bekle. Arkadaşlar her zamanki klasiğimiz.
Aha. Tam videoya girecekken her seferinde bekle bekle bekle. Ama sen ilk dünyaya gidersin. Ben bu dünyada kutu kırarım. <laughs> Aa, ortada kutu varmış.
Sen kır bakalım kutucuğunu.
Oh geldim. Hem de büyük kutu. 90K canı var. Ya Hüseyin de gelmiş ya.
Kılıcıma baksana.
Geldim geldim. Ben de alabiliyor muyum bakayım? Evet ben de alabiliyorum. Alamıyorum.
28K oğlum bu.
Evet, alabiliyor musun? Alabiliyorum da ne gerek var?
Ya bir şey diyeceğim, bundan deli gibi para gelecek ha.
İnşallah.
Ben kesin boşu boşuna kılıç aldım ha.
Ben şimdi gidip alacağım.
Yani daha iyi bir kılıç da alabilirdim. Buradan gelen parayla.
Tamam da daha iyi bir kılıcı nasıl alacağım?
İşte o eski parayla.
Kılıç yok ya oğlum başka.
O eski paraya bu kılıcı harcamayacaktım.
Ha,
O 20, 30 binle buradan gelen parayı toplayacaktım. Daha iyi kılıç alabiliyordum.
tam da orada daha iyi bir kılıç yoktu.
Öyle mi?
He.
En iyi kılıç bu muydu?
He he. Senin elindeki şu. Ben bakıyorum bak, senin aldığın kılıç en iyisi şu an yani orada gözüken.
Aa, kırıldı.
Oha! Ne oldu oğlum öyle? Oha! Gelen paraya bak.
Ya, ya size gelen paraya bak ya. Bana o kadar fazla gelmedi.
Oo, 46 gücünde bir şapka çıktı lan. Hatta neredeyse 47 sayılır.
Bakayım.
Neyse bu videonun da gel yanıma hatta. Bunu mu kırıyorsunuz siz cidden ya?
Senin.
Üf tamam.
Evet.
Neyse bunu kırarken bitirelim videoyu. Bu videonun da burada sonuna gelelim.
Şimdi burada sonuna geldim.
Çatık kaşlarım, güzel suratım ve yanımdaki arkadaşlarımla birlikte videonun sonuna gelelim. Bu videonun da burada sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı, istediğiniz öneri yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Görüşürüz.